Temel alıştırma formları. İnsanlar için kendilerini ifade etmenin birçok yolu vardır. En doğal ifade etme biçimlerinden biri de bedensel hareketlerdir. Günlük hayatta ihtiyaçları karşılamak için bedensel hareketler de kullanılır. Farklı şekillerde olan bu hareketler koşma, yürüyüş, sıçrama, sekme, zıplama, sürünme gibi kalıplardan oluşur. Temel alıştırma formlarında hareketler genelde vücudun ısıtılması amacına yönelik olarak düzenlenir. Çalışmalarda hareketlerin tekrar sayısının arttırılması ve çalışma ritminin değiştirilmesi ileri düzeydeki performansa etki edecek biçimde planlanmalıdır. Temel alıştırma formları üst düzey beceri gerektirmediği için herkes tarafından kolayca uygulanabilir. Yapılan hareketlerin etkili ve faydalı olabilmesi için uygulamanın doğruluğuna dikkat edilmelidir. Temel alıştırma formları kalp solunum sistemine, kas gücüne ve dayanıklılığa olumlu etki eder. Uygulanan farklı türlerdeki hareketler esnasında aynı anda farklı kas grupları çalışır ve bu sayede vücudun bütünü antrene edilmiş olur. Bu videoda temel alıştırma formlarını 4 ana başlık halinde inceleyeceğiz. İlk olarak yürüyüş, sonrasında koşu, sıçrama ve sürünme hareketleri formları şeklinde devam edeceğiz. 1. Yürüyüş formları. Yürüyüş, ayakların belirli bir sırada ve düzenli aralıklarla yerden kaldırılarak yeniden yere konmasıyla gerçekleştirilen ilerleme hareketidir. Yürüyüşün gerçekleşmesi için bir ayak dengeyi sağlar, diğeri ise ilerlemek için adım alma işini yapar. Yürüyüş, sağlığı korumak, zinde kalmak ve hastalıklardan korunmak için herkesin yapabileceği bir fiziksel aktivite çeşididir. Spor branşlarının temel alıştırmalarından biridir. Genelde yapılacak yoğun egzersizler öncesinde tercih edilen bir formdur.
Yürüyüş, basit, doğal ve güvenli bir fiziksel aktivite biçimidir. Kolaylıkla uygulanabilen, özel bir mekan gerektirmeyen ve her an her yerde yapılabilen, her yaş ve cins için uygun olan bir egzersiz türüdür. Yürüyüşte sakatlanma riski yok denecek kadar azdır. Yürüyüş formları diğer hareketlerle bağlantılı olarak ısınma devresinin ilk aşamalarında kullanılır. Organizmaya yüklenme çok az olduğu için kolaylıkla uygulanabilen bir harekettir. Yürüyüş formları gövde, kol ve bacak katılımı sağlanarak uygulanır. Örnek yürüyüş formları 1. Kolları öne ve arkaya savurarak büyük adımlarla ritmik yürüyüş yapılır. Örnek yürüyüş formları 2. Gövde belden öne bükülü, ayak parmak uçlarından veya ellerle bileklerden tutarak dizleri bükmeden gergin bacak yürüyüş yapılır. Örnek yürüyüş formları 3. Çömelik duruşta gövde dik, kollar vücudun önünde, parmak uçlarında yürüyüş yapılır. Örnek yürüyüş formları 4. Çömelik duruşta gövde dik, kollar vücudun önünde, tüm ayak tabanı yere değecek şekilde basarak yürüyüş yapılır. Örnek yürüyüş formları 5. Gövdenin önünde ve arkasında elleri birbirine vurarak yürüyüş yapılır. Örnek yürüyüş formları 6. Kollar vücudun yanında ayak topuklarına basarak yürüyüş yapılır.
Örnek yürüyüş formları 7. Eller ve ayaklar yerde, dört ayak biçiminde, kollar ve bacaklar gergin yürüyüş yapılır. Örnek yürüyüş formları 8. Eller ensede veya kollar yukarıda, ayak uçlarına basarak yürüyüş yapılır. Örnek yürüyüş formları 9. Yürürken dizleri karna doğru çekerek ve dizlerin altından elleri birbirine vurarak yürüyüş yapılır. Her vuruştan sonra kollar yanlara doğru açılır. Koşu formları. Koşu formları yürüyüş formlarına göre daha yorucu, sakatlanma riski fazla olan çalışmalardır. Koşu, her iki ayağın belli aralıklarla yerden kesilerek vücudun ileri doğru hareket ettirilmesiyle gerçekleştirilen ilerleme hareketidir. Koşunun hızı jogging'den depara kadar geniş bir hız aralığında olabilir. Koşu formlarının eğlenceli olabilmesi için oyunla birlikte uygulanabilir. Tempolu, uzun süreli koşuların yerine kısa süreli alıştırmaları seçmek daha uygundur. Koşarken kolların pozisyonu vücudun dengesini koruyacak şekilde olmalıdır. Çalışmalarda koşuların temposunu, ritmini iyi ayarlamalı, ek hareketler ve oyunlarla koşu eğlenceli hale getirilmelidir. Koşu formlarındaki hareketler dayanıklılık koşuları ile karıştırılmamalıdır. Koşu, yarış amaçlı yapılabileceği gibi kendini iyi hissetmek, vücudun canlılığını korumak ve fazla kilolardan kurtulmak için de yapılabilir. Örnek koşu formları 1. Topukları kalçaya vurarak yavaş tempolu koşu yapılır.
Örnek koşu formları 2. Öne doğru uzun adımlı yani fuleli koşu yapılır. Örnek koşu formları 3. Normal tempoda koşu yaparken her 3 adımdan sonra bir uzun ve yüksek adım alıp tekrar normal tempoda yapılan koşu yapılır. Örnek koşu formları 4. Kolları öne, yana ve yukarı kaldırarak koşu yapılır. Örnek koşu formları 5. Dizleri 90 derece olacak şekilde karna doğru çekerek koşu yapılır. Örnek koşu formları 6. Ayaklar birbirine paralel, kayma adımı dediğimiz galop yaparak yana doğru koşu yapılır. Örnek koşu formları 7. Geriye doğru parmak ucunda koşu yapılır. Sıçrama formları. Sıçrama yeteneği diğer fiziksel özellikler gibi geliştirilebilir. Sıçramak, tek ya da çift ayakla yeri itme kuvvetiyle hızla yukarıya veya ileriye atılmaktır. Sıçramalar yararlı ancak yorucu alıştırmalardır. Bu nedenle tek ayak, çift ayak ve çökerek yapılan sıçramalar değişik yaş gruplarında doğru bir yüklenmeyle yapılmalıdır. Sıçrama çalışmaları koordine, ritim ve zamanlama kabiliyetlerini geliştirme açısından önemli çalışmalardır. Bu alıştırmaların bazılarında belirli bir performans seviyesine ve koordinasyon yeteneğine ihtiyaç duyulmaktadır.
Bundan dolayı sıçrama alıştırmaları farklı koşu ve yürüyüş formları ile bağlantılı olarak yapılmalıdır. Sıçramalar ısınma devresinin son aşamalarında oyunla birlikte kullanılmalıdır. Sıçrama çalışmalarında özellikle ayak, ayak bileği ve diz eklemlerine baskı olacağından çalışmalara başlamadan evvel eklemlerin ısıtılması doğabilecek sakatlanmaları engellemek açısından önemlidir.
Örnek sıçrama formları 1. Sabit bir noktadan öne doğru tek ve çift ayakla sıçrama yapılır. Örnek sıçrama formları 2. Sabit bir noktadan geriye doğru tek ve çift ayakla sıçrama yapılır. Örnek sıçrama formları 3. Kolları ve bacakları aynı anda açıp kapayarak sıçrama yapılır. Örnek sıçrama formları 4. Sabit bir noktadan yana doğru tek ve çift ayakla sıçrama yapılır. Örnek sıçrama formları 5. Çift ayakla öne doğru devamlı sıçrama. Her 3 sıçrayışta bir yukarı sıçrama yapılır. Örnek sıçrama formları 6. 4 defa sağ ayak ve 4 defa da sol ayak ile tek bacak dizden yukarı bükülü vaziyette ileri doğru sıçrayarak ilerleme yapılır.
Örnek sıçrama formları 7. Çömelik duruşta öne doğru tavşan sıçraması yapılır. 4. Sürünme formları. Sürünme, el ve ayaklar bazen de vücudun tamamı yere temas edecek biçimde, genelde yüzüstü pozisyonda ilerlemedir. Ellerle ayaklar koordineli olarak hareket eder. Bazı çalışmalar sırt üstü de yapılabilir. Bu tür alıştırmalar organizmanın tümünü etkisi altına aldığından bütün vücudun kenetlendiği çok eklemli hareketlerdir. Denge, koordinasyon, güç ve çevikliği geliştirmeye yardımcı olur. Sürünme egzersizleri omurganın hareketliliğine olumlu yönde katkı sağlar. Sürünme egzersizi ısınma devresinin sonlarına doğru kasları yumuşatmak için de kullanılabilir. Sürünme ayrıca stafet yarışmalarında da uygulanabilir. Egzersizler oldukça zevkli ve eğlencelidir. Ancak vücudun bütünüyle yapıldığı için aynı zamanda zorlayıcıdır. Zorluk derecesi yüksek olduğundan tekrar sayısı fazla tutulmamalıdır. Örnek sürünme formları 1. Ayaklar ve eller yerde, kollar dirseklerden bükülmemiş vaziyette sürünme yapılır. Örnek sürünme formları 2. Düz bank vaziyetinde öne ve geriye sürünme yapılır.
Örnek sürünme formları 3. Düz cephe duruşunda kollar bükülü, vücut yere yakın vaziyette öne ve geriye sürünme yapılır. Örnek sürünme formları 4. Dizler, dirsekler ve karın bölgesi yere temas eder vaziyette yüzüstü sürünme yapılır. Örnek sürünme formları 5. Vücudun bir tarafına yatarak sürünme yapılır. Örnek sürünme formları 6. Düz cephe duruşunda ayaklar parmaklara doğru gergin, parmak uçları yerde, bacaklar kapalı ve dizlerden bükülmeyecek şekilde kollarla kendini çekerek öne sürünme yapılır. Örnek sürünme formları 7. Ters cephe duruşunda ayakların topukları yerde, bacaklar kapalı ve gergin vaziyette kollarla vücudunu çekerek sürünme yapılır.